Hepinizin bildiği gibi yönetim kurulu üyeliğimizin ve yönetim kurulumuzun ve başkanlığımızın 4. yılında
Hocam yakına, önüne kimse geçmek.
ne yapalım dedik? Düşündük, düşündük. Gerçekten bugünlerde ülkemizde çok önde gelen bir sanatçıyı, bunu mübalağa etmiyorum, 5 ay önceden zor sözleşme imzalayabildik kendisiyle bugün buraya onu getirebilmek için. Bana eleştiri yapıyorlar. Bana diyorlar ki Yusuf kendi şovunu yapıyor. Yusuf kendine çalışıyor. İleride kendisi siyasete atılacak, onun için bunları yapıyor. Ama bugün buraya siz geldiniz. Beni yücelttiniz. Bu benim şovum değil. Bu sizin şovunuz. Bu mesleğin şovu. Çok daha iyilerine layıksınız. Bunu bütün dünyaya, bütün Muğla'ya, bütün Ege bölgesine haykırmak istiyorum. Çok daha iyilerine layıksınız. Size bunu hissettirmek için elimden geleni, daha da güzelini, en iyisini yapmaya burada huzurlarınızda söz veriyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. İyi akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz. Değerli arkadaşlarım, ben bugün burada politika yapmayacağım. Bugün burada mesleğin sorunlarını konuşmayacağım. Çünkü bugün buraya eğlenmeye geldik. Sizlere küçük bir duyuruda bulunmak istiyorum. Bugün burada eğlencenin doruğuna çıktıktan sonra yarın Muğla'da ilk kez yapılacak çok güzel bir etkinliğe imza atacağız. Muğla'da inşallah geleneksel hale getireceğimiz bir köpek güzellik yarışması planladık. Bir panayır havasında Zinet Hanım'ın yine oraya katılımıyla, özel K9 köpeklerinin gösterisiyle, biraz sonra göreceksiniz salsa dans gruplarıyla, bir panayır havasıyla Muğla'ya yakışır, Muğlalı'ya yakışır, bir veteriner hekime yakışır bir etkinliğe daha imza atmak istiyoruz. Yarın hepinizi Muğla'ya davet etmek istiyorum. Nazım Hikmet Parkı'na saat 1'de biz orada olacağız. İnşallah sizler de orada olursunuz. Tekrar iyi akşamlar diyerek sözlerimi bitirmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hepimiz orada olacağız inşallah ve Muğla Vali Yardımcımız Sayın Recep Yüksel Beyefendi huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Denizli Vali Yardımcısı Meslektaşım, Sayın Başsavcım, değerli çalışma arkadaşlarım, çok değerli oda başkanım, oda başkanlarım, çok değerli konuklar, kamunun çok özenli çalışmasıyla destekçisi olan çok değerli veteriner hekim arkadaşlarım ve değerli aileleri, ben öncelikle sözlerime Sayın Valim Lütfi Yenioğlu'nun selamlarını, saygılarını, başarı dileklerini ve sevgilerini sizlere ileterek başlamak istiyorum. Değerli Oda Başkanım çok heyecanlı, vurgulu, güzel bir konuşma yaptı. Biraz önce birçoğumuzun zevkle izlediği Barkovizyon gösterisinden fark ettiğimiz üzere nice çalışmalarından yalnızca bir tanesini yarınki yapılacak etkinliğe sizleri davet ederek geçiştirdi. Ama sevgili başkanım, yönetim kurulu üyeleriyle birlikte, sizlerle birlikte görevde olduğu günden bu yana Muğla'da tarımımıza gönülden, yürekten büyük emekler sarf ederek hizmet etmekte. Bundan dolayı şahsımda sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu geceye davet edildiğimiz için sizlerle beraber olma fırsatını değerli arkadaşlarımızın bizim için hazırlaması dolayısıyla kendilerine de teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, sevgiler, saygılar tekrar.
Teşekkür ederim efendim. Ben masalara başlayayım. Efendim, değerli hanımefendiye de vali yardımcımızın eşine de hoş geldiniz diyelim. Nasılsınız? Geliyorum. Koy koy masaya koy. Dur. Ne istiyorsunuz efendim? Nasıl gidiyor efendim? Güzel. Hep bayanlara geçiyorum. Meslek nedir? Müzisyenim. <laughs> Yani şu kadar Veteriner Hekimler Odası'ndan bulduğum meslek müzisyen.
Eksik zamanlarım, sensiz zamanlarım dizilir önümde. Suçluymuşum gibi, sensizliği sanki sevmişim gibi. Beni yerden yere, beni yıldan yıla vuran yalnızlık. Gelip götür benden mor
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem, desinler değişemem, desinler değişemem. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını, değişmeden bir olmak. Hayatta en zor olan bir insanı tanımak, kabul etmek huylarını, değişmeden bir olmak. Sevgi anlaşmak değildir bedelsiz desin. Bazen küçük bir acı ömür bile. Sevgi anlaşmak değildir bedelsiz desin. Bazen küçük bir an için ömür bile.
Ömür bile
Unutuldum, unutulmuş günler.